Merhaba YouTube, Heavy Guardian kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YU-Gİ-OH! YUSEİ FUDO 2018 Mega-tin kutusunun açılımını yapacağım. Kutunun içinde bir Secret Rare Junk Collector, 4 Ultra Rare Stardust Assault Warrior, Martial Metal Mercher ve Junk Connector var. Bir de kartları korumak için Dragon Shield White kullanacağım. Hadi kutuyu açalım. Kutuyu açmak için bir de tornavida. YUSEİ FUDO. En sevdiğim Yu-Gi-Oh karakteri. Ve karşınızda Junk Speeder. 3 tane de mega paketimiz. Junk Speeder, Secret Rare, Junk Collector, Stardust Assault Warrior, Martial Metal Mercher ve Junk Connector. Bu arada Junk Speeder'ı söylemeyi unutmuşum. Bunları buraya koyalım. Yusei'nin kartları gerçekten mükemmel. Diğerlerini şimdilik koymaya gerek yok. Şurada dursunlar. Ve gelelim peklere. Ancient Gear Golem Ultimate Pound, Jane Twilight Sworn General, Onikuji, Infernity Patriarch, Dexia, Ghost Beef, World Legacy Key, Altergeist Solcutis, Altergeist Prima Banshee ve Mythical Beast Master Cerberus. Bir tane daha. Geçen videomuzda da Mythical Beast Master Cerberus çıkmıştı. Bir tane daha bizlerle. Secret Rare Mythical Beast Master Cerberus. Buraya bırakıyorum. Amazon Pet Liger. Showdown of the Secret Sense Scroll Techniques. Flick Clown. Mecha Phantom Beast Raiton. Column Switch. Muscle Medic. Yap. Diğer mega paketimizi de açalım. Milk Turkey. The Phantom Knights of Lost Vambrace. Hackworm. Three Strikes Barrier. Disciples of the True Dracoponics. FA Circuit Grand Prix. World Legacy Whispers. Trickstar Licorice. Spellbook of Knowledge. Güzel kart. Ve Hey Tornado. İşte bu. Secret Rare Hey Tornado. Bizde yoktu. Hey Tornado. Sevdiğim bir kart. Bunun çıkmasını istiyordum. Hey Tornado. Spellbook of Knowledge'ı da koyalım buraya. Ultra Rare. Link Restart. Cyberse Beacon. Ruin Queen of Oblivion. FA Whip Crosser. FA Turbocharger. FA Pit Stop. Son megatinimizi de açalım.
Hadi bakalım. Wicked Acolyte Kilam Sabak. İlginç bir isim. Speedroid Passing Glider. Magician's Right Hand. Perry Knights. FA Hang On Match. Digital Bug Ladybug. Re-X. McKnight Indigo Eclipse. Güzel bir kart. Ultra Rare kart. Çok iyi bir kart. Let the World Chalice Fairy ve Diagonic Diagram ve mükemmel bir kart. Bunu bekliyordum. Mükemmel bir kart. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Dragonic Diagram. İşte bunu bekliyordum. Çok güzel bir pack açılımı oldu. Çok şanslıyım. Dragonic Diagram. Bekliyordum. İstediğim bir karttı. Bu arada süper rare'miş. Affedersiniz. McKnight'ımızı da koyalım. Ve Let the World Chalice Fairy. Ultra Rare. FA Testron. Parallel Port Armor. Link Belt Wall Dragon. Ojama Duo. Borrel Calling ve Cynet Refresh. Bir Ultra Rare kartımız unutmuşuz burada. Sanırım. Evet. Bir bu. Diğeri de burada. Onları beklemiyordum. Sorun değil. Diğer Ultra Rare kartımızı da buraya atalım. Link kartı. Pek sevdiğim bir kart değil. Evet. Promo kartlarımız. Şöyle. Junk Speeder, Junk Collector, Stardust Assault Warrior, Martial Metal Marcher, Junk Connector. Promo kartlarımız. Mythical Beast, Master Cerberus, Hey Trunade, Secret Rare, Dragonic Diagram Secret Rare. Kutunun içindeki en pahalı kartlardan bir tanesi. Çok sevdiğim bir kart.
Ultra Rare kartlarımız. Ve Mekk-Knight. Seviyorum bu kartı. Evet. Benden bugünlük bu kadar. İçeriği beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.